Son zamanlarda hayatımıza giren ve küçük büyük herkes tarafından hayatımızın uzun bir parçasını alan bu küçük oyun konsolları özellikle çocuklarda dikkat eksikliği ve dürtüsellik hastalıklarını tetikleyip meydana çıkarıyor. Bu durum özellikle ülkemizde küçük yaşlardaki çocuklar ile birlikte özellikle de büyüklerin de hastalığı haline gelerek iletişimlerimizi olumsuz etkilemektedir. Her ne kadar da zevkli bir durum gibi gözükse de elimizden bırakmadığımız ve saatlerce vakit harcadığımız bu oyun konsolları aslında hayatımızdan zamanımız ile birlikte beynimizi ve düşünce yeteneklerimizi yitirmemizi sağlamaktadır. Eminim ki hepimizin yakınlarda küçük büyük mutlaka bir arkadaşı dostu vardır bu durumda olan. Lütfen arkadaşlarımızı uyaralım. Çünkü hayatta yapacak ve kafamızı yoracak çok daha önemli şeylerin olduğunu unutmayalım. Bu tuzaklara düşmeyelim ve çevremizi uyaralım. Unutmayın, bu tür oyun ve aksesuarlar birilerine para kazandırırken insanların sağlıklarını bozuyorlar. Bu tür içerikleri daha fazla izlemek istiyorsanız TeknoMatrix YouTube, Instagram ve Facebook kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.